Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün vlog saat 3'te başlıyorum. Çünkü bugüne saat 3'te başladım. Çok durgun ve oturaklı bir gün oldu. Bugün yatak odasını temizleyeceğim. Saat 3'ten sonra başlayacağım temizliğe ama bir saatimi alır zaten. Bir saate hallederim ben orayı. Ondan sonra da yemek yapacağım. Şimdi BİM'e gittim 2 dakika çünkü annemin almış olduğum o meyve sıkacağı vardı ya, onu geri götürdüm. Çalışmıyordu. Orada da bir kere çalıştırabildiler. Sonra onlar da bir daha çalıştıramadı. Sanırım bir temassızlık var. Bugün BİM'e çok güzel şeyler gelmiş bu arada çocuklar için. Ama kapış kapıştı. Çok kalabalıktı. Durmak istemedim. Sadece Nilgün'le telefonla konuştuk. Bugün Nilgünlük Hayatlar kanalını bilirsiniz. O Nilgün'le konuştuk. Dedim. Telefon çaldı şu an. Biri çaldırdı, kapattı halisi. Sami enişte bu polardan almış. Çok iyiymiş Esra dedi. Çocuklar için de var dedi. Sami çok methetti dedi. Sen de bak dedi. Efendim? Buyurun. Alo. Eşiyim ben, buyurun. Şöyle çocuklara, Halis'i de orada aradım. İster misin dedim. Ben görmeden almam dedi. Öyle pek her şeyi beğenmez. Görünce o da beğendi. Ama bir tane vardı. Vallahi çok terledim. Bir daha çıkamayacağım. Artık başka bahara kaldı onunki. Böyle büyük aldım. 9-10 yaş aldım. Lacivert renk. Kız da giyer, erkek de giyer. Zaten şu an hiçbir yere çıkmadıkları için Miran için aldım bunu aslında. Almile'ye de böyle hani soğukta köylere falan gittiğimizde yine giydiririm dedim. Ama aslında Miran için aldım. Miran bunu seneye kış kaldırır büyük ihtimalle. Allah nasip kısmet ederse. 30-35 lira gibi bir fiyatı vardı. Çok beğendim. Yani hani böyle moru olsa ya da şu kırmızısı vardı. Hani onu bile bir tane daha almak isterim yani. Şöyle 12, 11-12 yaş ama. Gerçekten çok hoşuma gitti ama bunlar gelir bence bir daha BİM'e, o yüzden gerek yok. Şöyle V'nin emziğini aldım. İkili 7,45'ti fiyatı. Çok şaşırdım fiyatını görünce. Normalde bir tanesini 7 liraya alamıyorsunuz. İki tanesi 7,45'ti. Öyle aldım onu da yedek dursun diye. Zaten bir tane kalmıştı. Başka da yoktu. Bu arada ben emziklerde numarayı yaş büyüse de büyütmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu sefer damak yapısını çok bozduğunu düşünüyorum. İkisinde de iki çocuğumda da bu şekilde kullandım. Zaten Miran'a da bu kıştan sonra bıraktıracağım. Almile'ye normalde 1-1,5 yaşına kadar falan anca emdi. Bıraktırdım sonra ama Miran çok düşkün. O yüzden Miran'a bu kıştan sonra yazın bıraktıracağım inşallah. Şöyle iki tane A101'den şöyle çikolatalar gelmiş. Böyle içinde 24 tane var. 10 liraydı. Birer tane aldım böyle kahve yanı diye.
Şöyle cam silim bitmişti. İnternet alışverişinden de almayı unutmuşum. Markete gittiğimde de almayı unutmuştum. Bir tane o yüzden cam sil aldım. Cam silim yok hiç. Bir tane daha yufka aldım. Ve lor aldım. Bu akşam biraz daha börek saracağım. 3 poşet çıkmıştı. Yine bir 3 poşet daha çıkar böyle. Yeterli olur bizim için. 2 tane de ekmek aldım. Şimdi hemen ocağa çorbayı koyayım. O birazcık ısınsın. Halis çocukları çorbayı içirir. Ben de yatak odasını toparlamaya başlarım. Yatak odasına gelmiş bulunuyorum. Sabah yatağı bile toplamadım. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Nasıl olsa dedim bugün yatak odası temizliği yapacağım. Nevresimler falan değişecek, hiç toplamaya gerek yok diye düşündüğüm için hiç ellemedim. Bu arada Halis'in karantinası bugün saat 9'dan sonra bitiyor arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Ama cumartesi pazarda yasak olduğu için Halis yine evde olacak. Ben de şöyle düşündüm. Dedim ki bugün cuma ve yatak odasını bitireyim. Cumartesi günü de misafir odasını temizleyeyim. Pazar günü de komple evi silip süpüreceğim. Pazar günü Halis'i, çocukları falan yukarı gönderirim. Kahvaltıdan sonra bir girerim eve, akşama kadar ev temizliğiyle uğraşırım. Bütün evi komple temizlerim. Pazartesi günü zaten evde olmayacağım. Bunu zaten size anlatacağım. Dejavu yaşıyorum bu konuda gerçekten. Her şeyin hayırlısı. Neyse şimdi ben hızlıca burayın temizliğine başlıyorum. Sizi de hızlandırılmışa alıyorum. Birlikte temizlik yapıyoruz. Ben burada temizlik yapıyorum. Siz de benim temizliğimle motive olup temizlik yapmaya başlıyorsunuz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Yatak odası temizliğim bitti. Çocuklar içeride bağırışıyorlar. Bu duruma artık alıştık zaten hepimiz. Yatak odasını mis gibi yaptım arkadaşlar. Ama zaten pazar günü tekrar silip süpüreceğim. Bugün sadece camının kapısını da halletmek istediğim için yaptım. Şimdi şöyle komple bir evi süpüreceğim. Üstten ama çok detaya girmeden. Sonra da yemek hazırlığına geçeceğim. Bugün şey yapacağım. Tavuk yapacağım. Pilav. Pilavlı tavuk. Tavuklu pilav. <laughs> O yüzden tavuğu da haşlamaya koyayım. Ben evi süpürürken tavuk da haşlansın. Değil mi Miran? Sen ablaları çok mu seviyorsun? Ha? Miran. Miran. Bak bak onların ablalar olduğunu biliyor ya. Ablalara merhaba yap anneciğim. Orada ablalar mı var? Ablalar mı var orada? Seni mi izliyorlar? He? O ablalar seni seviyor mu Miran? Merhaba yapalım mı? Çınar Ege'ye seslenelim mi?
Anne öptü.
Bir tane Çınar Ege var. Bizi izliyormuş, böyle video atmış annesi. Ona merhaba yapın hadi. Çınar Ege'ye merhaba deyin. Çınar Ege deyin. <laughs> Ay bir de utandı.
Anne utanmadı.
Çınar Ege. Çınar Ege.
Anne utanmadı.
Miran Ege diye biliyordu, dur.
Hadi.
Ege. Ege diye çağır anneciğim. Ege.
Şunu
Ege de merhaba de. Ege'yi çağır. Ege de.
Hadi.
Ege.
Bunları emziyor, daha daha alıyor.
Ege. Bye bye Çınar Ege. Öpücük at Çınar Ege'ye. Yap. Çınar Ege'yi çok öpüyoruz. Değil mi Miran? <laughs> Biz akşam yemeğimizi yedik. Halis'in evde olması, yani bizim bu karantina sürecimizde en çok sevdiğim şey akşam yemeği faslının erken bitmesi. Saat 5.30 ve bizde mutfak kapandı akşam yemeği adına, ama daha neler yenir neler içilir. Şuraya meyve çıkarttım. Çocuklara bir saat sonra falan meyve yedireceğim. Isınsın diye çıkardım. Yufkam da burada hazır. Birazdan bunları saracağım. Akşama bırakmak istemiyorum. Bu akşam biraz işim var çünkü. Şimdi birkaç kargom geldi. Trendyol'dan giyim üzerine alışveriş yaptım. Ama onu ayrı bir videoda göstereceğim de böyle ev için aldıklarımı vlog aralarında geldikçe göstereceğim. Bugün giyim üzerine yaptığım alışverişimden bir kısmı geldi. Yani bir kısmı dedim, bir iki tanesi geldi. Daha çok fazla gelecek var. Deterjan alışverişim de var. Bilmiyorum hepsi nasıl gelir, nasıl toplanır ben de bilmiyorum. Çünkü bu kargo işleri biraz uzayabiliyor falan. Böyle geldikçe artık toplu bir video halinde de gösterebilirim ama böyle ev için olanları ayrı göstereceğim size. Şimdi size şundan şöyle bir şey aldım. Bunu çok merak ediyordum. 15 liraya aldım ben bunu. Bu arkadaşlar Miranda, bu ne biliyor musunuz? Gıda kolayca yapışmadan çıkarılabilir. Gıda daha iyi sıcak havada sirkülasyonu sağlayarak kolay pişirme sağlar. 4 mm 4 mm delikler buharın kaçmasına izin verir. Böylece yiyecekler daha çabuk gevrek ve kabarık olur. Yemeklerin sertleşmesini önler. Mangal örtüsü sabunlu suda veya bulaşık makinesinde kolayca temizlenebilir. Uzun yıllar tekrar kullanılabilir.
Gıda onaylıymış, 260 derece sıcaklığa dayanıklıymış. Bunun üzerinde ne yapabiliyorsunuz? Hamur yoğurabiliyorsunuz. Fırında pizza, işte hamur işi ne isterseniz pişirebiliyorsunuz. Aygazın üzerine bunu bu şekilde koyup üzerinde mangal yapabiliyormuşsunuz. Ben buna çok inanmıyorum ama öyle diyor. Öyle şeyler vaat ediyor. Şöyle göstereyim size resmini. Böyle çeşit çeşit şeyler yapabiliyormuşsunuz. Ben hamur örtüsü almak istemiştim. Ama Trendyol'da 25 lira 30 lira falan oluyor. A101'e BİM'e geldiğinde bir daha kaçırmayacağım. Onlardan almak istiyorum. Alana kadar dedim hem böyle işimi görür hem de ocakta da böyle bu hani saç yeri var ya, oraya böyle pizza falan koyacağım zaman yağlı kağıt da koysanız daha çabuk böyle kirletebiliyor böyle o siz söyleyin. Yağlı kağıt böyle kuruyor, kopabiliyor falan filan. O yüzden onun için aslında en çok da istedim. Bilmiyorum, dokusu falan böyle plastik gibi aynı ama kolayca yıkanabilir diyor. Hani kırılan bir şeye de benziyor. Yani böyle büktüğünüzde kırılma yapacak bir şeye de benziyor. Bilmiyorum, 15 lira gibi bir fiyatı vardı. Birlikte kullanır. Görürüz zaten memnun kalıp kalmadığımızı görebiliriz. Bir de şu arkamdakileri aldım Trendyol'dan. Ben bunları ilk sepete eklediğimde bunlar 60 lira falandı arkadaşlar. Sonra ben böyle 2 gün sonra aldım bunları. Bir baktım 41 liraya düşmüş, sepetimdeydi. Çok şaşırdım. Dedim Esra hiç kaçırma. Şöyle mutfağıma zaten buraya istiyordum böyle. Çok da hoşuma gitti. Şöyle üçlü şekilde aldım. Dekor değişikliği falan yapmak istiyorum evimde. Fakat şu an evimin dekor değişikliği yapabilecek konumda değil evim. Çocuklarımın ikisi de küçük. Eşya değiştirmem lazım. Bayağı bir değişiklik yapmam gerektiği için şu an böyle büyük dekor değişikliği yapamıyorum. Ama beğendiğim dekorları böyle alıp şu an evimin şu şekliyle değerlendirmeye çalışıyorum. Hem de bunları zaten ileride de evimi değiştireceğim zaman da kullanabileceğim şeyler. Çünkü böyle bu tonlara yakın şeyler hayal ediyorum kafamda. O yüzden böyle yavaş yavaş değişik dekorlar da biriktirmeye başladım açıkçası. Böyle evimi değiştirdikten sonra kullanabileceğim. Abla kardeş kavga ediyorlar. Şurası gözüme çarptı. Bir de şey aldım. 25 liraya 100 tane maske aldım. Renkli maske. Onlar da ne zaman gelir bilmiyorum. Daha doğrusu o kadar çok şey aldım ki Trendyol'dan. Yani Sürat Kargo, MNG, PTT, Aras Kargo gerçekten çok sık gelecekler bu ara. Böyle kargolarım bu şekildeydi. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi ama bu şekilde yaptım şimdilik. Zaten duvarımın boyanması lazım.
Çok şey yapılması lazım evde ama iki tane afacan var bizim evde. O yüzden onların biraz büyümesi lazım. Özellikle bu kışı atlatmam gerekiyor. Bakalım, bakarsınız önümüzdeki yaz böyle farklı bir eve geçerim. Bakarsınız önümüzdeki yaz bu evde bir tadilat olur. Bakarsınız derim ki size kızlar bu yazda ben idare edeceğim. Çocuklar çünkü daha o konumda değiller. Bu yazı da bitirelim. Önümüzdeki kış da geçsin. Kışın sonuna doğru bir şeyler düşüneceğiz de diyebilirim. Çocukların durumuna bağlı açıkçası. Onlar ne kadar daha böyle oturaklı çocuklar haline gelirseler o zaman bir şeyleri değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü çocuklar küçük olduğu zaman yani yazık günah, yaptığınızın da bir anlamı yok. 2 gün sonra gene aynı yapıyorlar. Mesela bana en çok şey deniliyor. İşte Esra şu koltuk örtülerim var ya benim. Onları değiştirsene. Niye değiştirmiyorsun? Gel anneciğim ben sana vereceğim. Gel burada var, gel burada gel. Değiştirmiyorum çünkü biliyorum çocuklar 2 gün sonra gene aynı yapacak o koltuk örtülerini. O yüzden ben de çocuklar büyüyene kadar idare ediyorum açıkçası. Hiç gerek duymuyorum değiştirmeye. Evet, ben yine <laughs> köşemi aldım. Lorumu hazırladım, poşetlerimi hazırladım, suyumu hazırladım. Sardıktan sonra şu en ucunu suya batırıp kapatıyorum. Yufkalarımı da kestim. Başlıyorum tekrardan sarmaya. Bakalım kaç poşet çıkacak bu sefer. Sanki dünkünden daha fazla yufka var şu an. Aslında aynı aldım ama bilmiyorum, çok enteresan. <laughs> O zaman başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3 poşet daha böreğim hazır. Şöyle azar azar koydum. Bunların hepsi lorlu. Buzluğa şuraya koymuştum. Burada peynirli ve pırasalı var. Bir tanesi karışık. Biraz peynirli, biraz pırasalı var. Bir tanesi sadece pırasalı, bir tanesi de sadece peynirli. Şimdi buzlukta başka yer de yok. Nereye koyacağım ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Halis'in tesbihleri geldi arkadaşlar. Durun size ışığı yakacağım. Şu an loş ışıkla oturuyoruz. Romantizm. Evet, bunlar Halis'in tesbihleri. Bu ara Halis Facebook'ta <laughs> tesbih canlı yayınlarını izliyor. Pay veriyorlar. O zaman.
Bak bak şuraya bak ne var şuradaki bak.
Ne var? Ne o?
Gördün?
Ne bu?
Ya bu el işçiliği ya.
Dur. Bakacağım.
Şimdi adam bu mesela bunun dışını alırken bunu boşaltıyor içine. Anladın mı? Bunu buraya takamıyor. Normal buraya takma değil yani bu. Anladın mı?
Anladım. Çok anladım. Böyle taktı bu ara tesbihleri arkadaşlar. Bunların hepsini yeni aldı.
Evet, hepsini yeni almadım ya.
Allah Allah, hepsini yeni almamış. Hangisini yeni aldı? Şunu almadın. Ha, bir de şunu almadın. Bunu babam Ümre'den getirdi. Bu da babamınmış, çormuş.
Sinop'ta çormak denir. Siz bilir misiniz? Çormayı. Çalmak. Bunu da babam Ümre'den getirmişti.
Bunu bayram almış babama. Onu da ben çarptım ondan. Bu da babam Umre'den gelirken almış bana. Fil dişi.
Evet. Bunları da Facebook'tan aldı arkadaşlar. Böyle gece canlı yayınlar izliyor <laughs> Facebook'tan. Adamlar oturuyorlar Facebook'ta canlı yayında tesbih satıyorlar. Ha işte böyle gördüğünüz gibi. Evet, şu an satış yapıyoruz. Pay yok. Mezat veriyorum. <laughs> Öyle diyorlar kızlar. Mezat veriyorum.
Mezat veriyorum diye mezattır diyor. Allah Allah.
Mezattır. Mezattır 60 lira.
Yok mezat yapma.
<laughs> Ya ne?
Adam diyor açılış 1 lira diyor, mezattır diyor.
Ha.
Anladın mı?
Açılış 60 lira mezattır o zaman.
Öyle olur.
Tamam. Açılış 60 lira mezattır. Pay vereni veriyoruz <laughs> arkadaşlar. Böyle konuşuyor onlar. Adamlar.
Kimde kalırsa en son fiyat onu alır.
Ha evet, öyle yapıyorlar bir de.
Anladın mı?
Böyle bunu böyle adam bir çekiyor böyle böyle. Şok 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 şok. İnsanın gerçekten gece yarısı tesbih çekesi geliyor. Sabahlara kadar bunları izliyor. Bu karantina süresinde Halis'in tek hobisi bu oldu. <laughs> Oturup bunları izliyor. Kaç tane almış? Şu hariç gerisini almış.
7 tane aldı.
7 tane. Böyle işte. Halis'in yeni hobisi. Bunları satışa sunacağız.
Babamın şimdi yüzüğü de var yukarıda. Gümüş yüzükleri. Diyorum 7 tane yüzük var lan.
Ha.
Nereden aldı onları?
Almıştı. Gümüşçüden almıştı. Nereden alacak adam? Onlara da mı göz koydu?
Şu güzel, şu güzel.
Onu biri yapmış zaten değil mi? Onun üstünde. Bir de böyle tesbihin ustaları varmış arkadaşlar. Bunu böyle yapan. O çok önemliymiş yani.
Adam kimse, adam mesela usta önemli. Adam usta yani bu işte. Zaten Türkiye'de çok usta yok tesbih için.
3 kişi miydi?
Ya fazladır da. Adam mesela kimseyi almıyor. Oğlunu öğretiyor.
Onda yazıyordu değil mi isim birini?
Hı.
Ver bakayım.
Ama tabii adam şimdi sana gösteren tespihleri biliyorsun da. Adam dün izledim 700 en pahalı tespihimi 700 bin liraya sattım dedi.
İşte bunlar da bizim yeni çocuklarımız. Böyle kutu içinde göndermişler. 7 tane kutuda mıydı yoksa? Böyle mi göndermiş? Böyle mi göndermiş?
Hı hı.
Bu arada çocuklar da günlerdir evdeler. Bu akşam yukarı çıktılar. Günlerdir evdeler. Öyle dükkana göndermiş bunları Halis. Dükkandan geldi. Kargoyla. Gerçekten yandık ha. <laughs> Tak tak.
Evet. Yatarken de elinde tespih tutmuşum.
<laughs> Sen sabah kalkıyormuşum böyle. Akşam yatıyormuş. Artık yandık. Halis bile böyle arkadaşlar. Çık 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 çık. Çok uzun sürmez ama. Bugünkü videonun başlığı ne olacak biliyor musun?
Hayatı tesbih yapmış. <laughs> Sallıyorum.
Hayır. Sonum geceler. Böyle. Biz <laughs> Halis. Halis.
Böyle.
İkimiz de. Sen de al eline bir tesbih. Lütfen, ben bunu istemiyorum. Ben şunu istiyorum. Şunu versene. Ya da şu da güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun <laughs> kapanışını bu şekilde tesbihlerle yapıyoruz. Eve pano yapacakmışız. Bunları <laughs> asacakmışız. Daha iyilerini alacakmış şimdi. Bundan sonraki tesbih şeyi daha iyileri olacakmış. Daha iyileri oluyormuş. Bunlar altın kaplamaları, gümüş kaplamaları var. Aa ya. Bizim köyün ağası. Altın kaplamalı tesbih alacağımış. Bizim ağamız. Böyle tesbih çekiyorum şu an. Çocuklar hala yukarıdalar. Saat 8 olmak üzere. Miran gelir biraz onu uyuturum. Alnos kesin gelmez. Yukarıda takılır. Yaklaşık 2 haftadır, 3 haftadır falan çıkmıyorlar değil mi yukarı Halis? Yukarıdalar yani. Yani en az 2 haftadır yukarı çıkmıyorlar da 3. haftayı var mıdır bilmiyorum. Olabilir ama 3. haftada. 3 haftadır neredeyse hiç yukarı çıkmıyorlar. O yüzden Almila acısını çıkartır yani. <laughs> Dün çıktı, dün akşam. Bugün de saat 6 gibi çıktılar Halis'le birlikte. Dedesi geldi ya, Miran yukarıda hala. Gelir birazdan onu uyuturum. Başka da bugün hiçbir şey yapmam. Yarın misafir odasını temizleyeceğim. Yani bu odayı. Bu oda böyle bilgisayar masası falan her yer her yerde bu odada. Yarın buranın ince temizliğini yapacağım. Camlarını, kapılarını sileceğim. Koltuk altlarını falan filan izleyeceksiniz zaten. Ondan sonra pazar günü de komple bir temizlik yapacağım. Ve temizlik olayını uzun bir süre kapatacağım arkadaşlar. Gerçekten <laughs> yeter yani. Nereden baksanız 10 gündür temizlik yapıyorum. Ama çok nankör temizlik işi ya. Yapıyorsunuz yapıyorsunuz yine aynı gerçekten. Geceler. Tesbih araştırıyor şu an. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü vlogu burada sonlandırıyorum. Yarınki vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer çanı açarsanız da videonun bildirimini anında görüp izleyebilirsiniz. O zaman tesbihimle görüşürüz.
Görüşürüz Halis'ciğim.
Hı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Tespiti. Az önce iki taneydi elinde. İki tane.
Gel bak gel. Bak adamların tespihleri istediği paraya bak.
O ne? Neresi orası?
Gel gel.
Sahibinden mi?
Ha. Gel bak ne yazıyor gel.
Yandık.
Ama o dudaklarını uçuklayacak yani. Kurtuluş Savaş Gazi dedemin babasından kalma Efe maskot kehribar tespih. İki tanesi 4 milyon lira.
Bakayım nasıl bir şeymiş. Ha şu küçükler.
4 milyon.
Sen de al çocukları da bari gelecekleri kurtarın.
Bak şimdi. Bak şimdi. 3,5 milyon lira yazmış.
Ne özelliği var bunun?
Babadan dede kalma kuka tespih diyor. Bulamıyor eşi eski. Malzeme eski.
750 milyar.
750 bin lira.
Kimse param yok demesin. Ben artık inanmıyorum. Bugün markete gittim.
Adam bak ne demiş?
Şok oldum.
Son fiyat demiş. Bak son fiyat 850 bin lira. Şu tespih.
Oo, şaka gibi ya. Gerçekten param yok demesin kimse. Yani dün markete gittim.
Bak ne diyor?
Bugün markete gittim. Marketler tıklım tıklım.
300 yılı aşkın diyor ateş kehribar diyor. 300 yıllık şu tespih.
Oho, ben çocuğuma mesela iyi bir şey alsam diyelim ki saklasam çocuğumun çocuğunun çocuğuna yarayacak.
Saniye.
Ama çocuğumun çocuğunun çocuğunu da çok anası babası düşünsün. O kadar da düşünemem yani. Gerek yok değil mi? Neyse arkadaşlar. Ben vlogu kapatamayacağım bu gidişle. Biz tesbihlerle ilgileneceğiz. Tesbih bayisi açmayı düşünüyoruz. Onun için araştırmadayız. Tesbihle ilgilenen arkadaşlar varsa yorumlar bölümünden ya da Instagram DM'den benimle iletişime geçip tesbih satın almak isterseniz DM'den konuşabiliriz arkadaşlar. Çeşit çeşit tesbihlerimiz var ve çok uygun fiyata mezat veriyoruz biz. <laughs> Pay verene de hemen tesbihi veriyorum. Verdim gitti. Bu böyle bir tesbih. Mesela. Şöyle. Bu güzel çekmesi. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum.